Anne ben ondan istiyorum. Olmaz, anne. Olmaz, anne ondan istiyorum. Anne. Hayır hayır hayır. Amcası şuna bir şey söyle.
Amını sikerim kapa çeneni.
Oğlum İngilizce'de iki ne demek?
Two.
Aferin oğlum. Tükür anneye tabii, anne kim ki?
Ya Allah'ım.
O kızla evlenemezsin.
Evleneceğim.
Dinlemiyorum, anlaşıldı mı?
Evleneceğim.
Niye ters ters diyorsun pezevenk?
Cinayet saatinde neredeydin? Evdeydim. Cinayet saatini nereden biliyorsun? Yakalandın. Ben hep evdeyim yarram. Kapak.
Avrupa'da.
Şu dağı görüyor musun? Evet. Harika değil mi?
Bizde.
Şu dağı görüyor musun? Evet. İşte o da sana girsin.
Oğlum aç ağzını, uçak geliyor. Aç dedim. Aferin oğluma.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
beş dakika sonra. Az önce buradan bir adam geçti mi?
Yo.
Ben adam değil miyim? Bankada sinirlenince ben. Benden sonra gelenleri benden önce aldınız. Siz Allah'a havale ediyorum. Havale ücretini alayım lütfen. Üç. Ben seni çok yanlış tanımışım Ömer.
Benim adım Ömer değil ki oğlum, Soner.
Tamam la işte yanlış tanımışız.
Uygar abim bütün şekerlerimi yemiş.
Ben şimdi ona bir fırça atarım.
Oo hoş geldin. Bana mı dayayacaktın sen? Ne alakası var ya? Ne bileyim götü sağlam alak da. O Titanic'teydi bir kere.
En büyük çeken motorun yaptığı dalga köpürtmesi.
Götün yiyorsa gelsene lan. Geldim ulan, ne olacak? Abi bir doktora gidelim bence. Götün bir şey yemesi normal değil. Ulan senin siktiğin fare kadar. Benim siktiğim aynı sayıda sikmişiz abi. Yenge ne yapıyor? Çocuklar nasıl? İyidir inşallah. Bizde sinir atalardan. Benim dedem Osmanlı zamanı bir gün sevgilisine kızıyor. Güvercini al sen duvara fırla. E telefon da yok o zaman tabi. Gelmiş bana selam veriyor. Ben senin selamını alır mıyım kardeşim? Bir insan komşusuna bunu yapar mı ya? Wireless şifresi değiştirmek nedir? Bir gün yine hiç unutmam. Cebimdeki son bozuk parayla kardeşime simit aldım. O gitti. Sonra kağıt parayla bir vali kebabı söyledim. On numara. Evladım ikinci paragrafı da sen oku. Tamam hocam. Hello Ahmet. Are you... Hocam güldürüyor ya. Bu nedir kardeşim ya? Evi cünüp ettin. Her işimiz ters gidiyor. Ayıralım evi.
Tamam ben çekip gidiyorum.
Giderken yapma bari vicdansız. Tarih çalışırken ben. Çaldıran Savaşı'nı kim çıkarmıştır? Kontrol mü hemen? Hop. Hop. Aa, lan çocuk gitti lan çocuk gitti. Geçen yine nasıl canım sıkılıyor. Ağzına kadar dolu bir kahveye girdim. Hepinizin anasını bacısını sikeyim dedim. Kapıyı da içeriden kilitledim, efendi gibi dayandım.
Geçen kız istemeye gittim. Kızın babası diyor ki sana verecek kızımız yok. Utandım soramadım. Siz mi kızı bana vermiyorsunuz yoksa kız mı bana vermiyor diye.
Ulan paranı kıza kadına harcama verme.
Erkekle iyiyim. Sen ulan! Tabii ki de ateizm çok doğru bir şey. Ne yaratılışı ya? <laughs> Ananı avradını Allah'ım sen bizi koru ya.
Aşkım Luna Park'a gidelim mi?
Kocaman kadınsın bu yaşta ne parkı?
Ya aşkım içimdeki çocuk eğlensin.
Hamile misin lan?
Kızlar yardım isteyince.
Aa, vallahi bırakma. Ne zahmeti?
Erkekler yardım isteyince.
Kendi işinizi kendiniz halledin lan.
Aman.
Abi abi gerek yok, gerek yok.
Sakın ulan! Sakın!
Kardeşim acil Flash T V'yi aç. Ne oldu lan? Ya sen bir aç. Allah Allah, halaydır inşallah. Bizimkiler başımı çekiyor ne?
Pekala monsieur, size bir oh veririm.
İki de lahmacun. Abime bir buçuk kıymalı.
Gece arkadaşım arayınca ben.
Ha Ahmet, la bu muydu la? Tamam başır. Tamam la kapat. Kapat la kapat. Kapat lan sikerim kapat.
Gece mesajlaşırken kız uyursa erkek.
Aa uyumuş, ben de uyuyayım bari.
Erkek uyursa kız.
Öküz ya öküz, yemin ederim öküz. Yürüsene ibne. Ne oldu lan?
Abi ibne benim adım da ondan şey yaptım ben.
Uğur çöpü döker misin?
Ya seninle mi uğraşacağım be? Gündüz. Cin mi? Abi ne diyorsun sen ya? <laughs> Allah'ım sen büyüksün yarabbim.
Gece.
Oğlum ne oldu? Yolda yürüyordum.
Oğlum kıza bak hani. Oğlum taş gibi Oğlum ilik gibi şuna bak.
Nerede? Hatayız mısın? Evet. Temizlik yapıyor mu? Evet. Ah hatayısın. Temizlik imandan gelir. Kapak olsun. Kıza hafif erotik bir şey anlatıyorum. Bana sapık muamelesi yapıyor. Ulan sana bir tek şimşek çakmamış. Neyin tribindesin sen? Açın açın be! Açın açın! Ne yapıyorsunuz lan? Hayal ettiğim. Gerçekte olan. Baba dedim. Bu sözleri söyleyeceğine beni dövseydin daha iyiydi. Bir dövdü. Dayak daha kötü bir şeymiş ya. Sövsün daha iyi. Bir kızı seviyorum ama o kız beni sevmiyor.
Aa kimmiş o?
Tanımazsın, boş ver.
E belki o da seni seviyordu.
Ya sen neysin? Bir sus amına koyayım ya. Hocam bu konu sınavda çıkacak mı? Yok oğlum, ben bunu bir genel kültür, bir fantazi olsun, çeşit olsun diye anlatıyorum.
Adam gibi içeceksin, içmesini bileceksin, her masaya oturmayacaksın.
Gecenin sonu.
Abi kendine gel abi.
Daha önce hangi pozisyonda çalıştınız?
C E O'ydum ya ben.
Bir mail adresi alabilir miyim?
Yaz hiperaktif çocuk et hotmail nokta com. Kaçlısın? doksan. bin dokuz yüz doksan mı? Yok iki bin doksan. Gelecekten dünya barışı için gönderdiler beni. Yavşak. Kız koşun kız. Kız nasıl durduramıyorum kız. Geç lan. Ağzına sıçarım senin.
Bok sıçarsın.
Ben de onu diyorum işte, bok sıçarım.
Gider bir spor salonuna yazılırım. İlk hafta hayvan gibi çalışır, ikinci hafta efendi gibi ağrıdan evimde yatarım. Üçüncü hafta da gitmem.
Kilo vermek için bir diyetisyene gittim. Bir program yazdı. Baktım açım. Bir diyetisyen daha tuttum. Şimdi iyiyiz. Kızınız vajina bölgesine darbe almış.
Anlamadım doktor bey.
Yani kızınız artık bakire değil.
Gene anlamadım.
Amca kızına çakmışlar. Anladın? Kemerini tak kemerini. İnsanların kurallara hiç saygısı kalmamış ya. Ayıp be. Abi bana bir şarkı söylesene.
Ulan şerefsiz, bak sana söylüyorum.
Eyvallah abi. Bu ne amına koyayım ya? Şifrenize yaz. sekiz rakam, dört harf, üç işaret, dört Roma rakamı, az bulgur, biraz pirinç. Ne lan bu yemek tarifi mi?
Şirden niye oldu?
Aynanın karşısındaydı.
Nerelisin? İzmirliyim. Yok onu sormuyorum. Aslen nerelisin? İzmir. Baban deden filan? İzmir orospu çocuğu.
Bu duvar bir daha yıkılsın var ya. Vallahi bak yemin ediyorum sana lan.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya.
Sen duvarı sikeyim yıkılmış ya.
altmış dokuz.
altmış dokuz dinlemede.
Aracı çektiniz mi?
Çekemedik amirim.
Siz oradan ayrılın, otuz bir çeksin. Mama amını mamını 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 amını damını sikeyim. Bu ne biçim rap? Vay efendim bu nasıl intikam şekliymiş. Sen duşa girdin, ben de mutfaktan sıcak suyu açtım. Götün dondu ama ödeştik.
Neredeydin?
First Car'dan bak.
E ne yaptın?
Twitter'dan bak.
Ya bir şey soracağım.
Ask F M'den sor. İlk hafta. Adada en iyi Tayfun'la anlaşıyorum. Bir ay sonra. Yazın yazın, orospu çocuğu Tayfun'u da yazın. İlk gün. Hepimiz biriz. Bir olmalıyız. Birkaç gün sonra. Hangi orospu çocuğu benim pilavımı yedi? Şu an ben.
Oley! Kızın ilişkisi yok!
elli yıl sonra ben.
Oley! Kızın ilişkisi yokmuş.
Kız bana bunu dedi birader. Aynen aynen. Lan bırak şu telefonu yüzümüze bak. Ne oluyor lan? Al amına koyayım, al al. Teyze bayram çikolatası yesene.
Ben yiyemem, şekerim var.
Çikolatayı ye, senin şekeri de sonra yeriz teyze.
Aşkım bu şiirdeki ana duygu ne?
Özlem.
Özlem kim Uğur ya?
Şiirdeki ana duygu işte.
Duygu da mı var? Allah senin belanı versin. Puh!
Hadi oğlum al bir tane de gidelim ya.
Dur o zaman arkadan alayım.
Tabii canım arkalardan al. Belki içmişlerdir çamaşır suyunu amına koyayım.
Alem göt olmuş birader. <laughs> Ne alem adamsın lan. Harbiden çok alemim ya. Ne?
Abi bilgisayarım bozuldu da.
Getir bir format atalım.
Ama açılmıyor.
Format.
Ekranı kırıldı.
Şşş. Format. Evet arkadaşlar bugün çekiş... Bugün tekrardan... Neyse tekrardan... Dediğiniz gibi çok iyi bir voleybolcuydum ama bıraktım. Çünkü sayı filan atıyorsun, millet götünü elliyor. Delikanlıya yakışmaz.
Ne oldu?
Ya abi X'i bulamıyorum ya. Abi X'i bulsam Y'yi de bulacağım.
Ulan hıyar. X burada, Y de burada. Mal.
Anlamadığınız bir yer varsa sormaktan çekinmeyin çocuklar.
Hocam ben anlamadım.
Geri zekalı. Neyini anlamadın? Neyini anlamadın? Ya aşkım sonra Merve'ler geldi. Biz azdık. Merve'ler de azdı. Öyle değil. Grup olarak azdık. Sıçtım ben. Kapatayım mı telefonu?
Ceren, gelmeyin hayatım bugün evi müsait değil.
Ya gelsinler, gelsinler.
Gelmeyin, Mevlüt var evde, gelmeyin.
Kanka bunu nereden aldın? Çok güzelmiş ya.
Pezevenklerin elinden gittim aldım.
Bu yapacağın işi sikeyim.
Tatiliniz ne zaman çocuğum?
Hafta sonları teyze.
Hangi günler?
Allah senin belanı versin ya.
Bela okuma evladım.
Bela okumuyorum, ezberden söylüyorum.
Kaç kardeşsiniz çocuğum?
Dört erkek kardeşiz teyze.
Hepiniz oğlan mı?
Yok abim kız. Anne Allah'ın seversen kalk gidelim.
Of abi telefonum bozuldu ya.
Kapat.
Ekranı kırıldı.
Kapat.
Ya belki canım mesaj atamıyorum.
Şşş, kapat. Ne? Aç mısınız? Yok biz yedik geldik. Çay içer misiniz? Yok içtik geldik. Kahve? İçtik içtik. E, siktirin gidin o zaman. Biz siktirip geldik.
Yürüsene göt veren.
Oğlum adam aşağı indi lan.
Göt veren yürüsene.
Göt veren miyim ben?
La bak adam gördü sikecek bizi.
Tamam. İbrahim abi kızlarla buluşacağım. Bir yüz lira versene be.
Veremem. Verirsem şerefsizim.
Bu hareketi unutma ama.
Sana bir espri yapayım mı?
Yap.
Adam yatmış, karısı da tekne.
Abi gaza bas ya.
Mübarekler sabah namazına inşallah.
Tamam mübarek.
Let me take a selfie.
Oğlum lisede Merve vardı, hatırlıyor musun ya?
Şu benim çaktığım Merve mi?
He o Merve he. He o Merve. He o Merve.
Pardon Osmancık Park'a nasıl gidebilirim?
İleride sağdan.
Nereden?
İleride sağdan.
Nereden?
Sağdan. Ebenin amından. Ebenin amından.
Bunu başaracağınız inancıyla alayınızı
Gençler araba çalışmıyor ya.
Durduralım.
Yeter amına koyayım, çalıştı.